Can't get no sleep.
Hello guys.
Geldim.
Tamam ben de geldim. Ben buradayım oğlum zaten.
İşedin mi Beko?
Yok gitmedim ki.
Ne işe ben de gidemedim ya, ucunda duruyor.
Demek ki diyor ama. Hadi böyle haydi haydi. Oo çırak.
Oğlum Emir yok.
Başladı ama kanka bu Emir yani 3550 AFK ya.
Haydi haydi. Ben müzik offline.
Bro.
Patagon. Mom yok, güzel. İyisin. İyisin Patagon'um.
Flash var mı Emir?
Ya oğlum piçin vurduğu vuruşa bak amına.
Yok abi.
Emir yakın var.
Bir tane short öldü.
Benim
Arkası var.
Öldü.
Allah ama iyiydi.
Al Emir.
Beklemişler lan.
İyiydim ama inanılmaz iyiydim.
Bu da mı?
Ay iki tane mitten var.
Ya vurdum birine, bir de merdivene doğru gitti galiba.
İki tane mitten var.
Lan merdiveni vur sen. Mide bakıyorum ben.
Ya bir dur ıymı yazma dur amına.
Ölmüş oğlum merdiven.
Demeyin var kan 2.
B main herhalde bunlar.
Geçti mid geçti
Öldü
Dur
mid geçti.
BM.
bakayım.
Mid geçti.
İkisi de mi?
Mid geçti Kaan'a. Ha biri.
Yo rekaylar mi var? Şu demek ki.
Öldü. Mid geçen öldü.
Ay, B, B, Patagon, Patagon koş, benim silah almasın Patagon.
Mid geçen öldü. Adam B arkası.
Kim o?
B arkası.
Öldü.
Helal.
Çok güzel.
Ha.
Bak.
Bekir abi bugün iyisin. Bekir abi bugün iyisin.
Şu an hala Bekir bugün işi güzel. Bak demek ki Bekir'le böyle konuşman lazım.
Bugün iyi, bugün mentalimiz iyi.
Bu konuşmaya bile mezal yok amına.
Patagon.
İyi iyi iyi.
Oğlum bak. İslam arkadaşım.
Buna gider. Bekle.
Şuraya at.
Ha efendim.
Bekle.
İslam arkadaşım.
Evet şöyle. Buyur kardeşim.
<laughs>
Alt kata geliyorum.
Aynen. Aynen aynen.
Alt kata mı?
Annecilik yapmaya devam et.
Oğlum annecilik yaptım mı arkadaşlar?
Yaptın oğlum, ima ettin. Her şey herkes farkında.
Ama sen nerede oturuyorsun?
Ya belki geleceğim İstanbul'a.
Herkes her şey farkında oğlum.
Ne Allah
Abi
Siz
Sen İstanbul'a
Allah.
ima
geldin ha.
nerede dubleks mi alt kata veren?
var gibi ama sanki Bekir abi he.
Ya bırak ya.
Adam benim mesela. Ha bombaydı vardı.
Oğlum bir de 3 değil atladı ama.
Çıkarsan bekle öleceğim amına.
Arkası var, bir dink yedi. Dink yedi, benim de bir
Bir tane midlerin sol var.
Ayıp ettim artık.
canım var.
Ben B'ye rotate verdim.
Midlerin sol var.
Canı bir bizimkinin.
Tamam BMN 2, BMN 2, BMN 2. Bir yerlere smoke'lar geliyor.
Bak risk almıyorum, risk almıyorum. Keşke almayaydım. Ya bu midlerin benlik değil ya.
BMN 3. Ben low aldım.
Arkadaşlar A pazara
Abi biri dink yemiş
Oğlum herhalde midden
flash geldi.
arkasında.
yürüyor ya. Gene oradan B'ye bağlanabilir bence. Tahminimce öyle bir şey olabilir. Yok ya emmi. Ya satıyorum orada. Aptallık ettim canım.
Ay su var, su.
Bakıyorum suya.
Süper şey farkında oğlum.
Bakma bakma Bekir abi, mide aldım ben.
Oyun B.
Bakma mide.
Oyun B, oyun B,
Ay var.
Tamam.
oyun B.
Bilmiyor iş oğlum.
Tamam döndüm ben.
Bilmiyor iş.
Kötü.
Helal patron güzelsin. Bak ben sana derim canım adama bağlandı oradan.
İki su, iki su.
Oo Kaan Bey
İki.
E kanka oyun B
kolay gelsin.
İki girdi, iki girdi.
düzdedir.
Bir canım vardı oğlum zaten dedim, adamların birisi can.
Öyle mal gibi adamlara bakarsın. Öyle adamlara bakarsın.
City var abi. City pushluyor.
İyi değilsin.
Smoke var bende Bekir abi. Çıkamıyorum.
Biri bir can.
O ne oğlum anandan mı?
Onu nereden vurdu lan beni, gördünüz mü?
Ben de görmedim. Direğin oradaydı.
Gördün lan, gördüm, gördüm, gördüm.
Pillar'dan vurdu. Pillar'dan vurdu.
Bir tane bir can varmış. Biri filler'dı Emir. CT yoktu.
Filler. <laughs>
Filler mı? Filler mi? Ne dedi lan o?
Ya oğlum olmadı ben tutayım bey ya.
Filler.
Siz geçsin abi.
Filler.
Kan sen geçsin mi de. Ben alayım bey amına.
O mid ölmesin zaten B kazanırdık.
Ya bir siktir it oğlum, adamlar dümdüz sudan yürüdü amına koyayım.
Valla 3 v oynayacaktık.
Sudan bak adamlar vurmuşum oğlum.
50, 57 93 vurmuş.
Birine 47, birine 88, yerine 60 vurmuşum.
7 canı var birinin.
Bomba patlayan adamlar bırakmıyor amına koyayım ya.
7 canı varmış ya.
Enti.
İslam bu sen değilsin kardeşim. Hadi 0 kill'le toparla.
Tamam hadi be.
Acele misin yani, yapma böyle.
Kanka ismini
İstersen A'ya geç, AWP oynayabilirsin, ben bir de geçeyim. Çünkü Kaan B'de iyi.
geçsem olur kardeşim, olur kardeşim, olur, tamam. Tamam ben geçerim. Eko muyuz beyler?
Tamam.
Ya şu an Eko'yu
Benzer koyuz.
Öbürü şu an Eko'yuz.
Tamam tamam.
Patagon sat Patagon.
açayım. Ben bir tane vuracağım. Emir izle.
Artık neyse diğer MP9
Dikkat et Kaan,
Emir izle.
oynarım ya.
bomba atıyorlar.
Atıyorlar.
İslam arkadaşım, taşak
Efendim.
Hadi oradan ya.
geçmeyelim. Ananızı sikerler yoksa bak.
Canıma bak ya. Emir kapıya bakıyorum.
Oğlum benim ne...
Bak abi.
Ya oğlum alacağım adamı jeni alamadım.
Yaktılar orayı.
Bir A var, bir A var.
Video yok, video yok.
Bir A var. Önümdeki adamı vuramadım.
Flash var mı Emir?
Benim mid koş da, mid koş da.
Yok abi. Eko'yum.
Helal lan.
Öldü Emir.
Helal lan.
La oğlum o silahla ben ne yapacağım ki adamı?
Bekle Emir. Lan ben...
Ananı sikeyim ya.
B git.
B mid girdi bir tane.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Benim silah nerede?
Oynadıkları oynaya baksana bunu.
B girdiler. Biri ortada.
Valla.
Ya o adamı vursam.
Abi ortaya dikkat et.
Ben de diğerine vursam, o da diğerine vursa zaten aldı geldi zaten amına.
Yani işte.
Ben T-Base'e gidiyorum Emir. Kaçanlara vurayım.
Söylemeyin. Ya gerçi söylenen para var.
Vur vur yakaları vurun anca vur.
Ya kafasına sıkıyorum oğlum ya.
Ya.
Değişik bir oyun Emir'im ya.
Ama duvara sıkmışım gibi bir vibe var.
Ya.
Ya.
Ya
Tamam bak.
Ya.
sen bu ağız ne olmuş senin bu ağzına sen bir yağma. Ha? Yağ falan.
Abi tilt oldum da.
Ha Tital'ın. Daha oyun gene başladı be.
Kafasına sıkmadın mı İslam abicim?
16'ya 0 mı geliyor? Amına kodumu sana. 2-2 oldu oğlum. Ya.
Ama vuramadım ya. Kendime tilt oldum aslında ya.
Sen milkshake de içersin. Böyle köpekli falan milkshake de içersin sen ya.
<laughs> Ya ben sen miyim amına koyayım? Bir siktir git ya.
Lan siktir amına kodumu dobarla.
Milkshake içilir bu arada. Milkshake içilir bu arada.
Bak Milkshake içilir dedi.
O ne oğlum?
Bekir, Bekir.
Kanka duymadım ki. Sevgili takım arkadaşlarım konuştuğu için duyamadım.
Pardon
Deseydin eğer işte biz
Yapacak bir
Bekir abi bak.
zaten şeylerdik.
şey yok.
Ama şöyle
Ekoyuz, bir el daha Ekoyuz.
Ya bunu sen
de Bekir
Bir el daha Ekoyuz.
düşünmeniz lazımdı.
kardeşim, senin şöyle bir şey ayım aldığın yer ya kardeşim. Hani normalde adam orada dönmesi lazım.
Kanka 5 canım var ya yani bilmiyorum çıktı vurdu.
Ya olabilir kanka anlaş.
Ben bir sahneyi de açacağım.
My bad arkadaşlar, vuramadım.
Sabahtan beri koyuz. Enti enti. Sıkma canını. Ne demişler okşa patcanını.
Tamam.
Okşa patlat canını.
Oko.
Ben esprimi çalmaya çalıştı ha.
Okey. Evet evet evet.
Kanka ön senden önce söyledim.
Kendi bir tek geliştirmen lazım. Hayır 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 hayır.
Dikkat et İslam arkadaşım, yine aynı şekilde ölme.
Geçti geçti.
Ölmem, rahat ol.
Of.
Bekir kardeş.
B var, B var, B var, B var. Main var.
Sen ya soruyor?
Su da var.
Ananı sik. Midi bıraktım. Veya bırakmadım.
A'da
Main'i vurdun mu?
Main tek attım bir tane.
A'da bizimki yedi götten.
Su da var bizim.
Ben A'da öldüm.
girdi A'ya.
Spo yerini.
Suya dikkat et. Ben önüm.
Bomba burada mı lan yo?
Mid'de AK düşürdüm.
Su var, su su su. Arkadaşlar bir su geliyor.
Suda mı alıyorsun?
Bir tane de A şeyden koş.
Stack yaparım aynen.
Bir tane A var.
Oğlum anlamadım ki. Ne item alabiliyorum ne bir
Emir o arkadaki
B'ye yaktı.
şey alıyorum.
şey nasıldır Emir? Benim öldüğüm yerim ne diyorlar oraya?
Çarpıt.
Ha
Vuruşa bak.
İyi vurdu, iyi vurdu, iyiydi.
karputtaydı.
Koptum ya.
İyiydi. Hato, üçten geriye doğru say.
Pato kardeşim aldın kardeşim.
Smoke'un içindeyim.
Say say üçten geriye doğru say amına.
Pillar'da.
Oğlum o adam orada niye bekliyor ki geri zekalı gibi?
Kanka
Helal lan.
Al silahını B koş. Al silahını B koş.
bence döndüler. Al.
Gel.
He ben ölmemin sebebi Eko ya. Ananı sikeyim benim sensitivity'yi ayarlamadım dur.
Armorun var mı?
Şu an oğlum.
Var.
Var full. Helal.
Öbürü nerededir?
Lan oğlum Pato bir
Adam
Sipo.
headshot lan. Böyle zın.
Önünde Sipo vardı diye vuramadım ha.
Kanka Temple olabilir. Temple olabilir.
Oğlum ne Pato? Oğlum bu hareketlerin ne lan?
Kanka darka baktım adamı gör. Adam sitesi sağdaymış, soldaymış.
Yere mere baktın ya onu diyor.
Ay oğlum böyle yürürken yere bakıyorum mal gibi.
Bombayı aradım, bombayı aradım, bombayı aradım.
Ya bir siktir it ya.
bombayı o üçgende
Bir siktir it
Bombayı aradım.
zannettim bombayı.
ya. Tamam
Üçgende zannettim.
Ben üçgende bombayı zannettim oğlum.
benden muhatap olma.
Üçgenin altına baktım.
Benden muhatap olma.
P, E, E ile F atacaktım.
Ya müzik açmayacağım dedim dur. Bekir kardeşim hala müzik açmadım ha.
Çok iyisin kardeşim. Tebrik ederim. Ben acil number one. Anan gibi.
Komik değilsin var bilgin olsun komik değilsin.
<clears throat> Shut up.
Tamam smoke yok ha. Hiç utility'm yok.
Shut up. Bir de bakmayacaktın İslam arkadaşım.
Ben açacağım.
A'ya bakacaktın ona.
Yo abi adamı vuralım öyle yetsem diye düşündüm Bekir kardeş. Dere var.
Tamam kardeşim.
Dereye bir yanıcı atayım o zaman.
Sipo yanıcı manıcı attı lan bunlar ilk defa.
Atakan'ım.
Oğlum adam buraya bir yanıcı attı ne?
Attılar mı? Smoke mu attılar?
Ne sikime bir yanıcı attı buraya ben
Ha, smoke attı da yanı.
Smoke'un içine gir, smoke'un içine gir, flash atıyorum.
anlamam.
Gir.
Oğlum şu an bittiğini gösteriyor ki.
Smoke'un içine gir, flash atıyorum. Attım çukur.
Tamam girdim. Bu gelmemiş.
B smoke kaldı.
Atıyorlar buraya. Smoke attılar. Smoke attılar.
Her tutacağın iki yer var.
B'ye dikkat.
Atıyorsun yere molotof kokteyl bitti git.
Beyler A'yı aldık, B'ye koşuyoruz.
Helal iyisin iyisin iyisin. İyisin.
Biri dinkli, biri dinkli, main biri dinkli.
Atakan
Çıkıyorum
Dere görmedim.
adam
smoke'tan direkt.
Adamla bir arkaladım.
smoke'tan vurdu lan beni.
Adamla bir... Üzerine
Smoke'ta vurdun mu?
Smoke'tan öldüm amına koyayım.
domadınız ha.
Helal lan.
Biri de side'da galiba.
Diğeri site'da bomba kurdu.
Ha,
Helal.
Helal lan.
bekle bekle bekle.
Jail'de, İslam abi.
Jail nere Jail nere?
Önünde. Abi side'da City'ye
City
Sağlı CT'ye
kaçtı.
tarafı.
doğru.
City tarafı.
City'ye kaçtı.
Ha gördü bomba atsa amına.
Vur onu.
E iyisin iyisin.
Helal lan, güzel lan.
Ha ben dinkimi vurmuşum la. Geç geldik ki niye?
İyisin iyisin.
Kanka beni smoke'tan vurdu.
Çok güzel bombaydı İslam arkadaşım. Bravo. Adam o adam yani demeç bile vurmamış.
Adama bak sana bir şey diyeyim mi? Oradaki hareketim Bomba atarak rakibi sana sürükledim. Anam sen bu AQ yok.
Aa.
Doğru.
O AQ yok. O AQ yok.
Doğru Bekir abi, adam haklı.
Sen onu düşünebilecek bir adam değilsin Bekir kardeş.
Bak şimdi kardeş ben yani
Bekir flash atsana.
Buyur Bekir kardeş.
<laughs>
Düşünebilecek bir oyuncu Bekir abim.
Ben sen annene küfür etmedim.
Onu düşündüğü için zaten oraya baktı.
ya onu düşünerek ben zaten direkt sağa cross koydum.
E tamam, ben de sana sağa gelmesi için yardımcı oldum
Ramus kardeş. Sus kardeş.
İkiniz de mantıklı bir
kardeş.
Cross kaydım.
şekilde oyun oynadınız.
Tamam mı kardeş?
Tamam kardeş.
Bunları bil öğren kardeş.
Tamam kardeş.
Dere var, A var. A var.
Ama herhalde Sipo.
A var. Geldim oraya. Dur. Dur, ses aldım. Attım molotof kokteyl. Attım bomba.
Çekmişler ha, dikkat edin.
Ya ananı sikeyim. 3 tane
Canavar.
Ben döndüm.
çıktı. İslam bir tane daha var.
Ya vurdum onu, ananı sikeyim ya.
Abi yapma, vur onu babuş.
La 7 7 adam 7 89 7. Bunun mitten yok ki.
Bitti mi lan o Kaan abi?
Yok tamam adam mezi girmedi oradan. Bak iki tane ben ağa gördüm.
Maçım.
Pato yanında la.
Biri yakın.
Pato Kaan abi yakının öldü.
Ha gördün mü ha? Bak yemiş amına koyayım.
Öldü mü?
Kaan abi Pidra Moli.
Seni yaktı bekle.
Yo bence bir tane daha olabilir ondan.
Bekle
Oğlum adam burada
Yakın var.
Kaan abi.
amına koydu.
Allah. İyisin.
Aldı helal.
Pidra öldü öldü.
Çöz çöz defuse.
Hepsi öldü öldü öldü.
Kimse yok.
Gavsin nesiniz be?
AWP'yi alırsınız. AWP var.
Helal
Kanka
Nerede abi?
la.
AP
AP nerede?
Aldılar beyler.
Çok
Kanka
Heaven'da Heaven'da.
güzel, çok güzel.
Sakin sakin, çok kargaşa var Broki'de.
Heaven'da. Sağda.
Önünde önünde. Aldın mı?
Ben salak mıyım ha?
Kanka Pato onu attı kanka da ileri doğru attı onu.
Bu ara müziksiz daha iyiymiş ha.
Aldın mı?
Oyuna adapte olabiliyoruz hani takımı
Aldı aldı.
Aldım aldım.
yönetebiliyorum.
Bekir abi bir dahakine 2A başladığımızda direkt cross koy abi. Koşmalarına izin ver. 2 başlıyoruz ya.
Ya direkt şey geldi ya. Molotov smoke geldi ya.
AWP kim
Molotov.
Dediğin haklısın o arkadaş.
verdiyse teşekkür ederim.
Hayır hayır. Koşmalarına izin ver.
Tamam.
Önemli değil İslam kardeşim.
2'yiz ya.
Pato bir silah atar mısın arkadaş?
Eyvallah. Benim niye hasarım hala yarrağım gibi?
Allah razı olsun.
Adam göremiyorum ki.
Ama Sipo sen bir
Yavaş.
Sorun değil kardeş.
büyüklük yaptın orada vuramadın yani.
Yavaş.
Bir
Yavaş. Acele etmiyoruz.
Vuramadım değil. Yandım abi.
kötüydün.
Öne koşmak zorunda kaldım.
Celebe.
Ben bir yakın alayım orayı.
Ekolar ha.
Celeşe.
Flash'ın var mı?
Olur herhalde. İslam abi adam vuruyor.
Bir tane vurdu bana. Patagon yardıma koş.
Ha buradan gelden önce adam burada.
Patagon koş suya. Patagon öyle değil. Aldırma şeyi.
Onun sikeyim bana da vurdu lan.
Oğlum o adam
Bir müzik vermem lazım.
Nerede Kaan?
Pato şeyde merdivendeydi.
nerede?
Merdivendeydi.
Adam çok iyi oynuyor bu arada. Dikkat et.
Pato tek adam lan o.
Öldü. Öldü öldü.
O muydu beni vuran?
Açılmıyor ki.
Evet.
Helal.
56 vurmuşum adama Bekom.
Kanka bana tek attı. Daha çıkmadan bana bir mermi yolladı geçti.
İyiydi ama.
Olsun olsun. NT diyebilir miyiz?
Bir mermi yolladı geçti.
İyiydi ama o vuruş iyiydi.
İslam arkadaşım bize bir silah atabilir mi?
Bravo takım. Bravo takım.
Ne sinema Tabii ki.
Ama müzik dinliyor.
Yo yo kutlama kutlama.
Müzik dinliyor ama duymuyor abi. Duymuyor abi.
Kutlama.
Duymuyor abi.
Kutlama yarram kutlama. Basileyiz ondan dolayı şey ettim.
Helal İslam abi. Gerçekten şu anda fokus olarak oynuyorsun.
Ya oğlum biz her zaman fokusuz yarram. Rahat ol.
Helal olsun lan sana.
Eyvallah eyvallah kardeşim.
Ford fokus.
Kaan'ım B dikkat. B ilk defa neydi?
Bir dakika ben kardeşim.
Kanka uçuruyorum orospu çocuğunu.
Ya oğlum ben nasıl
Sıkıntı yok İslam abi.
O flash geldi.
damage yedim ya? Bu adam soldan mı geldi oraya?
Oğlum o adam acayip ya.
Adam bana yukarıdan mı vurdu? Oğlum anlamadım bunu.
Orta girdi orta.
Hani üstüne smoke.
Adam iyi oynuyor kanka.
Yarraydım ben.
Ay adamı ben nereden...
Ben
Aldılar ortayı.
Aa, bustan mı vurdu beni?
Geleyim mi sana? Burada bir
Ha sen nereden
Abi A
tane daha var ha.
gördün?
main'i alalım beraber. Yürü yürü main'e beraber yürü.
Gözünü seveyim ya.
Var mı flash? Burada yakın olabilir.
Gerek yok. Smoke vuracağız abi beraber.
beni
Tamam gel
Senin adamı
smokladı.
açıyorum.
görmedin ki.
Beni smokladı bak.
Sipo sen de kanka. Helal.
AWP olabilir ha Pato.
O da bir can.
Mid var mid.
Ona da vurdum. Ona da dikledim.
Ha sip aldı buraya.
O da 90.
Aldı buraya.
Pato B'ye gidelim beraber.
İyisin.
Benim
Bomba düştü la.
Bak.
dinkim yaşıyor.
Tara.
Dink yedi, dink yedi, dink yedi. Orospu çocuğu
İkisi
Oğlum
nasıl yemiyor ya?
de dinkli o zaman.
geri döndü barda. Geri döndü ha Sipo.
B side'e girdi adam.
Oğlum oradan büyük ihtimal A'ya Ma'ya girer amına.
Ölmüyor orospu çocuklar ya.
Şşş. Bak gördün mü döndü amına. Bence buraya gelmez. Sipo.
Patladı smoke'lar ya. Abi duydu beni o Temple'daki duydu.
Adamlar. Ha şey. Ne bileyim oğlum bunlarda beyin yok ama adama benzeyi değil ha.
Duydu duydu.
Oğlum orospu çocuklarından biri fena oynuyor.
Duymasaydı.
Adamı ne şey etsen. Hadi de öleceksin zaten amına koyayım. Oynasana.
Lan 86 10 amına koyayım.
Amına koyayım. İkisi de bir canı oğlum.
İkisi de bir can.
Oğlum ikisi de 10 canmış lan.
İkisi de dinkli. Ha dedik ya kanka. Birine ben dink vurdum, diğerine Patagon.
Vallahi ağzımı açtım öldü amına koyayım. Enti enti. Canımızı sıkmayalım.
Enti. Enti.
Canımızı sıkmayalım.
Bence de bence de. Olabilecek şeyler.
Metal olabilecek şeyler bunlar. Ne olacak amına koyayım? Ama bu ağız bu arada.
İnti.
Bu ağız ağız. Bu ağız var ya bu ağız. Bize devam.
Yedi.
Müziğe tamam diyor ya.
İnti.
Yeterli.
5 el bu arada iyi.
Ben sumam yok.
Bir tane daha alırsak çok iyi.
Bence alırız ya. Smoke attım Patagon.
El bomban var mı?
Menem mittenden birini görmedim arada.
Oğlum iki kişi de oynuyor.
Ha buraya bir flash katsam.
İkimiz de MP9 var.
Gel.
Asu var, Asu var.
Atamadım.
Pat
Olsun vururum ben seni.
geldi.
Ne var?
A var lan geldi.
Adam benim mesela.
Helal oğlum. Bir tane daha vardı.
Benim var.
Ya kanka Allah Allah. Amına koyacağım şimdi ha. Sikerim amına yolunu.
Dur bakayım.
Helal Sipo.
Anam beni vurdu gitti.
Hanım döndü mü de sanki adam.
B döndü galiba.
Yok.
Oğlum ona
Nakanı güzel güzel salonu salsan. Adam öldü zaten.
Mid de.
Mide gidiyor, mide gidiyor.
nasıl ölmüyor ya? Bayağı vurdum değil mi İslam ona?
Oğlum o headshot yedi.
Kaan'ım Temple'a dikkat.
Büyük ihtimal 80 ya da 70.
Ya Temple'a bakıyor.
Beyler B dikkat edin.
Tamam. Ben fake steps.
2 ben var lan.
Bemin 3. 2 2 2 2. En az 2.
Hayır oğlum adamın ayımı çok iyi. Gereksiz iyi.
İki main geliyor.
Tam dur dur kanka sus sus sus.
B main.
Evet 2.
Evet evet B main.
Hatta ses kasıyor sus.
Sipu koş.
Patagon.
Oğlum oraya niye bakıyor?
Çıkar.
Su yok Pato, su yok. Bizimki
Beni
Tamam.
bu da Pato.
baitle.
Yapma ya.
Yakın biri.
Oğlum çıkma amına, çıkma oraya.
B üçü de orada, üçü de orada, üçü de orada, üçü de orada, üçü de orada.
Ha, ölme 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 ölme. Hepsi mi?
Evet fightlaşıyor.
Üçü de orada, diğeri ikisi orada.
Helal.
Helal lan.
Helal lan.
Oğlum ben orada bir sıkıştım çok kadar var ya.
Anasını sikeyim. Pato oğlum niye
Tamam güzel güzel.
Pato bir şey diyebilir mi
erken sıktın orada?
Oğlum
kanka? Suya.
Kanka Kaan beni baitle dedi ya.
infoyu da çok erkenden verdik.
Hayır oğlum ya,
Kaan
Hayır.
erken
beni
Hayır hayır, ben baitledim
sıktın oğlum oradan.
baitle dedi ben orada.
Canı sıksa ama ya güzel güzel.
kendimi onu.
Ha.
Enti. Bana bir silah
Kaan beni
Ama infoyu da
versene be.
baitle ben de sıktım
Söyleyemedin ki
erkenden verdik.
oyunu.
Sipo suda amına koyayım.
Çok hızlı erkenden Allah'tan rotate at.
Ne ya biz takım arkadaşı izlemekte çok sıkıldık. Biraz seni mi izlesek? İzle. Yeterli.
Smoke at Patagon.
Bir MP9 var ya.
Ben suya gireceğim. Sana smoke atacağım bir daha.
Okey.
Abi yakına smoke at bence main'de.
Al bunu da.
Koş direkt smoke at.
Yakın ama.
Evet.
Aha! Ulan oğlum kana şiddetini deaktırma yaşın orospu evladı.
Bir tane öldü.
Ananı sikim bu kim oğlum?
Adam geldi.
Seni sapmadan sana emmi saldırı altındayız. Koruma altına geçelim seni. Amına kodumun çocuğu emmi hepsini banlay. Ya dayı seti yaz yazacağını seti sapmada alsana.
Suya flash var mı?
Emmi sapmada sapmada.
Yok vallahi.
Ha tamam.
Emir az ya, altına yanıcı bıraktım oraya.
Hepsini banlay. Devam.
Öldü biri. Merdiven o da ES'ydi.
Bunu ye, buna sıkıldım amına.
Tamam git bak. B var. B var.
Lan yok yok ban yemediniz ya. Ya seni sikeyim ananı teyzeni
Sipo yok bura.
Main sağda.
de sikeyim ananı da sikeyim senin.
Solda pardon.
Ya orospu ya.
Tamam.
Bu dead.
Gösterme Pato, dur.
Patagon öldü.
Kaan'ım ben City'ye kaçtım bekle. Backside'e geri geldim. Yine bakıyorum geri.
Hepsi banlandı oğlum ya.
Patagon 2 tane 2 tane 2 2 B main. Oğlum niye gösterdin?
Ananı sikeyim. Oynamamışlar bir de. Bek izliyorlar kanka. Sik kafalara bak ya.
2 B main bir su galiba.
Oğlum miteni vurdunuz mu lan? Ben midin infosunu vermedim amına.
Aferin.
Hayır hayır, suda İslam o senin.
Lan
Helal lan. Aa vurmuşum ona.
Su öldü.
Şşşş. Onu sikeyim ya.
Enti bro.
be 48
Enti lan.
Benim hatam, benim
Patagon bir sus
vurmuşum ona da.
hatam.
da duyalım kanka adamları.
Benim hatam seri.
Enti.
Sorry sorry sorry. La oğlum şu chat'i neyse halletti biz bir şeyler ya. Ona da 81 vurmuşum ha. Ne bileyim oğlum, anlamıyorum ki.
Adamlar o kadar mal ki kanka. Kaan'ı vuruyorlar. Sayda koşmuyorlar.
Beyler dinle. Look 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 look. Kan geçiyorsun şeye. A tarafına geç.
A'ya.
Ya da sen geçme amına Bekir sen geçsen oraya.
Tamam.
4 tane midden geç, sen de gel.
Tamam.
Kan bir de gel.
Bu arada beyler 7 el gayet iyi ya.
Beya güzel güzel, sorun yok. Ben benim malı gibi sattım battım amına koyayım.
Bizim teamimiz daha iyi zaten ki.
Oğlum 4 kişi var bu ne amına
Ben zıplayarak çıkacağım, vurursunuz. Direkt çıkın ateş edin.
Tamam go.
Tamam.
Ama orada mal gibi beklemeyin ha. Bodozama girin amına koyayım. Go. Adamı gördün. Aldım onu.
Bir tane daha var.
Aymımı aldım, aymımı aldım.
Yakala onu.
Öldü.
Yakala onu.
İleri ileri sok sok sok.
Bas bas W. Main var.
Adam burada.
Main main main.
Main'de. Geri gidiyor. Sağa doğru gidiyordu.
Derede canı yok.
Plant aldım ben.
Ananı sikeyim.
Main'e bakıyordum.
Ay oğlum derede adam, derede o rampanın var ya çıkış noktasının orada.
Beraber geldik dereye. Bana abi geldim.
Çok güzel, helal.
Helal.
Biri.
Pillar'dayım.
Helal kan.
Başka görmedim. Dikkat edin.
Heaven cross'uyum beyler. Heaven bakıyorum.
Böyle
Aa şey
Geldi Broki.
almamız iyi oldu vardı.
geldi tamam.
Evet.
Helal lan güzel.
Available.
Helal team.
Oğlum adamın kafasına iki tane sıkıyorum, üçüncüde ölüyor.
Available. Ya sorgulama yarım. Pato Bey oğlum amına koyayım.
İki tane mid mi geldi?
Duvardan veriyor la.
Abi ne alakası var Patagon'la ya bu olayın?
Hem oyunun sesini az biraz da kastın, mesela Windows'un sesini arttırabilirsin. Aleykümselam Yusuf kardeş. Ben de buradan direkt bodozuma Beko sen abi amına kodumun B'sini fakirim.
B'ye bomba atabilirim.
Biz 4 tane A, 4 tane A shit basalım oraya.
B'sine bombaları atayım mı? Tamam.
Bence mantıklı bir
Tamam.
Nereye?
strateji olabilir. A ya.
Ben B'ye bütün bombaları atıyorum şu an.
A'ya diyor. A'ya dördümüz gireceğiz, o fakeleyecek.
Ananı
Her şey shift.
Attım molotofu.
Adamı duymasın, adamı duymasın dur.
Tamam.
İki tane su var.
Sipo.
Açılır ha Sipo. Aya bakmıyoruz.
Açılırsa beni göremez.
Su size geliyor bir tanesi.
İsamin.
Gel.
Gelmiyor gelmiyor, yalan info.
Gelmiyor mu? O su B main'e flash
Okey.
Giriyorum
Tam dikkat et.
attı.
içeriye.
Tam soluna dikkat et.
Bak 1
Smoke tutuyorum ben.
Şuraya dikkat et.
2 gördüm oranın bir adı var. Ya gene
Devam et.
Öldü.
tabanca
Kanım onu.
Aldım gel trade'ini öldü.
öldüm.
Gör.
Anasını sikeyim. Neyse temiz gel.
Helal son.
Heaven'ı smokladım. Kurdum.
Lan oğlum anlamıyorum şey ya.
Şimdi o adamlar City'den gelir o zaman.
Kanka bir tane su geliyor, su geliyordu.
Bunu orospu çocuğu.
Bakıyorum bakıyorum ben suya.
Bir canım kaldı.
İyisin iyisin.
Ben
Tamam önemli değil.
CT'niz yok. Dur bakayım CT'nize bakayım.
main'e döndüm Kaan.
Ben Emir'le
Nasıl 6 kişi?
Heaven'da, Heaven'da. Öldü. Tam last. Su geliyordu
Kaan stairs'e baksana.
Adamlar nasıl 6 kişi oynuyor yarram?
galiba.
Ya oğlum salak salak konuşma.
Mid de gelebilir.
Jeton yeni düştü benim amına koyayım.
Fly.
İslam'a biz aldık. İslam
Bekir'ime bir
Emir kör
2 vurdu midde.
İslam abi bak.
Aldım.
vurdu kör.
efendim. Efendim bro.
Şimdi bak kardeşim ne yapacak sana? Armorlu AP
Mikrofon ağzına sıkar mısın?
Geliyor mu abi?
Aman amından geliyor.
Mikrofon ağzına sık.
Ağzına çek anladı. Ağzından çek demiştim, tamam.
Ya şu an oldu amına şu an iyi. Bekir. Sen gelme Sipo Bekir geç işe. Bir arkası geç.
Biz Pato'yla gel.
Kaan nasıl?
Pato geldi.
Ben de beklerim
Pato.
Tamam bir tane yer ye tamam gel.
bir arkasına ama döneceğim.
Tamam Split gel o zaman.
Oo kafamı karıştırdı ya.
Ya şu an olur. Adam burada pik atsak şimdi.
Fındık beyin.
Ayma Ananı
Pato gel istiyorsan Pato.
Oo İslam abi gülleydin.
sikim bir tane daha mı geldi? İyi bir tane daha gelmedi. Oğlum bir bomba attı kaldı canım 30 amına.
Eko var ha. Deagle var. Midde Deagle var.
Oğlum benim bloklama
Tamam bekle, gösterme, suya sızdım.
CT var. CT var.
Ben main'e geliyorum.
Beni kapattı Kaan.
Bekir bu stepler.
Helal.
Öldü gel, önünüzü öldü.
Girdik. Girdik.
Koş.
Backside.
Bir tane City.
Dark'ı yaktım. Backside herhalde Pato.
Öldü.
Arkadan canım yok.
Helal.
Dark'ı yaktınız mı?
Dark yaktım ben.
Ah Temple ananı sikeyim, adamı görmeden öldüm. Evet.
Oğlum ben galiba
Nereden vurdu?
Midde öldü.
Köprü.
Midde.
Buradan vurdu da vurdum.
O şeyi aldırmayın. Ağzımı sikeyim.
Last City falan olabilir beyler. Öldürdük Kaan onu.
Ne oğlum anam geldi oradan baktı oraya amına koyayım.
Main'e iyi bak.
Tamam buralara bakıyorum da. Belki
Salak falan ayıp oluyor ha.
Bekir main'ine bakan
main falan
Buyurun.
yok.
gelir diye.
Şu CT la herhalde yakın.
Bekir City City duydun. City smoke.
Kanka takımım zaten iyi yani kendimi
Duydun.
Arkadaşlar CT'ymiş.
kasabileceğim bir format yok, anladın mı?
Geldim.
Kanka.
Aa dur lan oyun sesi harbi az
Deliğe girdi, silahına gitti, deliğe
Hale gitti herhalde.
ha.
girdi, deliğe girdi, deliğe girdi, deliğe girdi, deliğe girdi Kaan.
Bir tık arttırabilirim.
Buraya mı?
31 yaptım.
Evet, kaçtı buradan bir yerde.
Valla ben duymadım kanka, deliğe girdi.
Siz.
İbo silah nerede var? Adam silaha gitti. Aa, uçtu orası.
Helal.
Evet.
Oye ya.
İslam bu senin araba mı
Mehmet
Silah
kardeşim?
Paşa edeni kapı için çok şanslarım.
bendeydi.
Kesene bereket. Selay. Bey güzel oynuyoruz ha bugün. Bak bugün size bir bahis yapalım mı? Bugün lose alana kadar da. Ne diyorsunuz?
Lose almayız abi bugün.
O zaman 24 saat yayın.
Ya siktir et ya.
Kanka ikinci maçta sonra adam şimdi mutfağa çağıracak şimdi mutfağa.
İkinci maç zaten sikileceğiz amına.
Ana karnım çıktı gitti ekmek sucuk
Şey
Çakırköy sokak kurar
yumurta.
değil mi? Serpme kahvaltı, serpme kahvaltı.
derler orası. Size kahvaltı.
Serpme kahvaltı yapacak kanka. Ondan sonra yarrağıma da oynayın.
Tamam gel aynı gel aynı.
Yarrağıma da oynayın.
Lan Meko yani amına koyayım 200 kilo olan sensin, ben amına 60-70 kilo orada konuşuyorum. Beni delilendiriyorsun ya.
Bir şey demedim kanka ya.
Hemen delilendiriyorsun. Ben de bir şey demiyorum kanka.
Sus kanka ya. Kardeş İslam kardeş yapma be.
Yalnız attığına göre buradan çıkar bu. Yo gelmedi buraya.
Bekir soru yaktım be.
Mid dikkat et İslam. Deliye dikkat et.
Tamam bekle alacağım maymunu.
Anan.
Bekle. Şu an gelen yok. Ama adam asılıyor.
Pato da darkı yakacağım.
Ha.
Bu sefer bak Beko.
Ben oraya bir flash atsam yer içeri.
Bu sefer gel.
Bekle.
Gel.
Aa orada smoke var.
Tamam.
Dur bomba atsam bekle.
Baksana.
Ayaktayım oğlum. Görün Pato.
Hacer.
Bekir tamam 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 ben de körüm.
Oğlum tam yüzde down.
Yok görmedim, yakın yok.
Bakıyorum dalga geçmedi. Vurdum.
Mid'den gösteren yok. A
Adam
Öldürdüm.
tarafında gelen de yok.
solumuzda helal.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Oğlum ne güzel
Backside.
Pato side side.
trade aldın lan Pato.
Pato side. Helal.
Aldım aldım.
Onu ben şey göremiyorum ki.
Teşekkürler Spo kardeş.
City City City.
Patagon nereye gidiyorsun?
City biri.
Sanasın aynı delikten çıktı.
Pato adamın üstüne koşuyor. İslam kardeşim
<laughs> Efendim
Biri City'de.
CT.
kardeş. CT mi güzel?
Last City.
Ben arkanızı güvence altına
Last City.
Gelmiştir, dikkat et.
aldım.
Smoke'tayım, plant aldım.
Oğlum bir adamı da ölmezsiniz ha amına.
Adam CT çıktı.
Helal.
Nice.
Bu arada Speed Patagon'un amına koydu yani.
Beni bu uçurdu orospu
Kanka gitmez sandım.
Mecazi değil.
çocuğu ben onu fark ettim.
Gitmez sandım oraya yani.
Güzel güzel böyle.
Hızlı alınca ben dedim direkt gidiyorum.
Ben dedim oğlum maç win diye. Bak gördün mü? Takım kendine geldi. Oğlum siz böyle hakaret edilince iyi oynuyorsunuz. Onu anladım. Böyle sikeceksin ya böyle.
Abi sana ne
Kırbacı
Bak bu maç hiç
desek
vursan.
küfür etmedi gördün mü
Hayır kırbacı
oynayamıyorsun amına koyayım.
orospu çocuğu. Bak yine küfürle başladı.
vursan amına koyayım. Kırbacı vursan sikeceksin ha. O zaman iyi oynuyorsunuz.
Abi ama sen niye iyi oynayamıyorsun?
Seni demek ki sikmek lazım.
Yarram neyimiz? Oğlum ben de bir makine.
Seni demek ki sikmek lazım.
Oğlum ben şu an sokayım.
Makina.
Beni sok. Ben makineyim yarram.
Bekir'im flash attım bakma.
Anan.
Oğlum adam derene pick up ne işi buraya?
Sorry. Bekir solu kör.
Pato ya kanka ya.
İslam delikten pik atabilir, dikkat et.
Gel Aa, Spo. Atsam oraya bak adama.
Bekir boosting atak mı Bekir?
Dark'ya yo biliyordur bu sefer.
Yok abi.
Spo adam bir tane vurabilsem buradan.
Şurada mısın?
Dark'ı yaktım.
Şurada.
Adam
Şurada mısın? Şurada mısın?
Köprüde.
Şurada şurada şurada.
suda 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 suda.
Gel.
Oğlum Emir yok muydu yanımda?
Bekir eğil.
Yakın oğlum.
Emir
Yo oğlum bakıyor rahat
Zıpla.
arka
sıkışına.
Yakın oğlum biri yakın.
sudaymış. Helal öldü güzel.
Bekir bekle.
İşte Sipo yakın solumuzda.
Mitlenden canı yok.
Batu.
Bekir smoke'a bak, smoke'a bak, smoke'un içine bak.
Neresi? Neresi info?
Ama bakıyorum. Bizim BB'nin
Vay amına kodumun
J'li galiba, J'li
solundaydı.
gömmeli buraya lan.
galiba.
Aleykümselam.
J'li demeye çalışıyor Split.
Oynarım da smoke kalkmasını bekliyorum.
Bir de A main'de.
Ay, yani yakındı yani en son.
O nasıl flash oğlum?
Değiştirdim bilmiyorum.
Bekir oynayacağım ha.
J dönüyor.
Smoke bitti mi orada?
Oyna.
Helal.
Helal.
Diğeri A main'e flash attı
CT kapatıyorum.
Backside'e bakıyorum.
ya.
Baba yanıcıya bak, yanıcıya bak.
Görüm oğlum bu nasıl flash?
Yanıcıya bak, gördün mü bak.
Amına koyayım bizi yakıyor.
Çok iyi yanıcı.
Ananı sikeyim ben öldüm.
Bravo bravo.
Ben nasıl öldüm?
Yakışan yanıcı bravo eline sağlık.
<laughs> Ananı sikeyim. Oğlum benim canım bir miydi?
Tamam suyu smoke. Temple cross'luyorum kanka.
İyisin İslam'ım.
MB'ine bak.
Görüyorsun değil mi?
İyiydi.
Temple'a bir flash attım.
Eyvallah eyvallah. Oğlum başarı kolay elde edilen bir şey değil.
Suyu aldım geri. Suyu aldım, smoke'tan çıkabilir.
Emek, saatler.
Kanka Temple'a bakar mısın?
Bakıyorum. Yok.
Oğlum o yanıcı nasıl öyle oldu ben anlamadım.
Suda smoke'tu. Bir yerden sıktı.
CT mi sıktı lan?
Gene de diğer tarafta helal çok güzel.
CT sıktı.
Helal.
Helal lan.
Tek mi yaşıyor oğlum? Ben iki yaşıyor diyorum.
Çok güzel. Böyle bu arada birimiz hayırlı olsun ilk birimiz.
Yok lan tek.
Bu arada bugün Los alana kadar devam amına koyayım. Go.